Merhaba arkadaşlar, M A T Zamansız Oyuncu kanalına hoş geldiniz. Casino Simulator'da kaldığımız yerden devam ediyoruz. Oyuna şimdilik herhangi bir güncelleme gelmedi. Onun için geçici bir final yapacağım. O finalde de şöyle bir şey olacak. Ali Usta yapıyı genişletmek kısmında ne kadar genişletebiliyor ona bakacağız. Geçenki bölümde, geçenki bölümde şu e, gazinonun iç kısmını, duvarlarını, du-, gazinonun üstünü, her tarafını artık fullediydik. Yapacağımız herhangi bir şey kalmadıydı buralarda. Sadece ne, ne yapılabilirdi? İşte seviye iki olan bütün aletlerin satılıp hepsinin seviye üç alınması ve elemanların tamamının full seviye olarak donatılmasıydı. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Yapıyı genişletme kısmından olabildiğince ne kadarsa eğer yapıyı genişleteceğiz. Son noktaya kadar getireceğiz. Paramız el verdiğince. Şimdi hemen yapıyı genişletmeye ben buradan başlıyorum. on beş binde yirmi beş bin yaptık. yirmi beş binden kırk beş binden, kırk beş binden yetmiş binden, yetmiş binden yüz binden, yüz binden ve bitti. Yapıyı artık son seviyeye kadar genişlettik. Daha bundan sonrası yok arkadaşlar. En sonki yapı bu. Bu kadar genişleyebiliyormuş. Şimdi bu kadar genişlemişken hemen yapının geri kalanını halledelim. Bu da zaten son, artık şunu aldıydık iki yüz bine. Ee, Ali Usta'dan tavan dediğimizde nerede bizim ışıltılı tavanımız? Şuydu galiba. Tamam, halletti. Şurada her defasında zaten çıkıyor. Morum trak yaptık. Ben mavim trak istiyordum aslında. Heh, tamam, mavim trak oldu. Şimdi bir an takıldı. Neden takıldı anlamadım. Ve duvarda da ne yapmışız? Ha, bunu da yapalım duvarda. Zaten en çok parayı bu duvar yemişti bizde. Çünkü iki defa değiştirdik duvarı. Tamam, duvar da bitti. Şimdi geldik zemine. Zeminde düz kırmızıydı. Şundandı. Hemen bunu da halledelim. Tamamdır. Bu da bitti. Zemin de bitti. Tavan da bitti. Duvar da tamamdır. Artık burada yapacağımız herhangi bir şey kalmadı. Dediğim gibi sadece personelleri fulllemek ve ikinci seviye cihazların tamamını kurtulup üçüncü seviye cihazlarla donatmak kaldı. Şurayı değiştirebiliriz mesela. Şu tankı da ben bir açayım bir yerden. Bu içeride de müşteriler memnun olsunlar. Burada da zemine şöyle bir şey yapalım.
Dışarıyla ayrı bir şekilde. Tamam. Ve duvarı da tamamıyla dış içeriden bağımsız. Bence güzel oldu. Tamamdır. Burası da böyle. Burada herhangi bir şeye yanlışlıkla tıklamamışım. O da tatlı. Şimdi hala seksen dokuz binim var. Yap. Şunu yapalım. Nerede benim işçilerim? Çalışanlar. Ha, gelelim buraya. Şimdi çevir. Çevir. Hayır. Full. Full. Full işçi istiyorum. Şunun başka yok. Çevir. Çevir. Hala full işçi yok. Hala full işçi gelmiyor. Ne kadar güzel. Son kez çeviriyorum. Evet, gelmedi. Sadece bir tane geldi. Hemen şuradan bakıyoruz. Sen çalışan iyisin. Sen çalışan kov. Ata. Şimdi burada kaç tane öyle işçiye ihtiyacım var benim? iki, üç, dört, beş, altı tane öyle işçiye ihtiyacım var. altı tane. Ama zordan slot makinesi abi. bir, iki. Tamam. iki tane daha slot makinemizi aldık. Yepyeni. Şöyle yerleştir. Döndür, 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 döndür. Yapıştır. Bir tane daha al. Şimdi yirmi bir binim kaldı. Daha sıkışma şuraya. yirmi bir binim kaldı. Onu da buraya. Çok güzel. Şimdi bunları sat. Zobe'ye koy. Hemen buradan ilan ver. bir. İlan fiyatı dört bin. Açıklama. E. Yayınla. Hadi bakalım. Bakın yirmi dört bine yaklaştık. Ve benim ödemem gereken şöyle bir fatura var. yirmi iki bin dokuz yüz elli diye. Onu da öderiz. Sıkıntı olmaz. Ve almamız gereken Amazon kısmından tavan lambası diyelim. Şu lambadan iki tane, bundan bir tane, bundan bir tane alalım. Zobey'den bize ne gelmiş ilan? iki bin iki yüz elli. Hayır. Daha fazla arttır. Ondan sonra alayım. Hemen şunu şuraya yerleştirelim.
Diğerlerini aynı şekilde yerleştirelim. Güneş şeklinde. Hoppa. Bir İran daha geldi. iki bin dört yüz yetmiş beş. Hayır. otuz bir bine yaklaştık yine. Çünkü bir düşüyor bir alt artıyor ya. Onu da aynı şekilde buraya yerleştir. Tam şuraya. Bir tane lambamız daha kaldı. Koşacağım artık. Onu da buraya yerleştir. Oldu, bitti maşallah. Şimdi otuz sekiz binim var. Hemen tekrardan buradan slot makinesi diyorum. Son seviye slot makinesini istiyorum. Hadi ver, hadi ver. Ve bir slot makinesi daha. Para kaldı mı? Hayır. Eksilerdeyiz hatta. Uzun zaman sonra ilk defa eksilere düştük. Ama çıkmak da bizim işimiz. Bir slot. Bir slot daha. Duvarı boydan boya slot yapacağım demiştim bir ara. Videolardan bir tanesinde. Aynen öyle. Çalışanlardan da herhangi bir şey gelmiyor. Ve beş bin beş yüze kadar çıktı. Hiç gerek yok. Yatıp kalkarız, sıfırlanır. Ondan sonra tekrar bir deneriz. Hemen şöyle ben köşeme çekiliyorum ve sadece izliyorum. Prestijimiz de üç nokta otuz üç. Hemen şuradan switch diyelim. on üç bin aldık. İyi. on üç bin almış olduk. Şimdi burası kapanıyor. Hadi bakalım. Hadi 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 hadi. Çıkın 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 çıkın. Casinoyu kapattık. Yatıp kalkacağız. Artık para bizim için sorun olmaktan tamamıyla çıktı. Yani ne kadar çok harcarsak harcayalım, eninde sonunda bize geri dönüyor. Güzel bir şekilde hem de. Hemen bakıyoruz. Bir tane var. Bir tane daha bulduk.
beş bine kadar devam edeceğiz. Ve başka da bulamadık. Bir tane bulabildik en son. Bunu kovuyoruz. Bunu atıyoruz. Bunu kovuyoruz. Bunu atıyoruz. Güzel. Şimdi benim kovmam gereken bir, iki, üç, dört. dört tane daha elemanım kaldı. Fulllemem gereken. Onun haricindekinin tamamı full artık. Full artı full. Tüm çalışanlarım en son seviyede çalışıyorlar. Hı, bir yüzlük daha geldi ama elli ile çarpacak. Hiç yoktan iyidir. Toparladı az da olsa. Evet, elli bir bin olduk. Şimdi yapacağımız herhangi bir şey kalmadı aslına bakarsanız. Dediğim gibi Casino Simulator'ın bu geçici finali. Casino Simulator final sürümüne çıktığında, yani versiyon bir nokta sıfıra çıktığında bu noktadan kaldığımız yerden eğer seviyemizi kabul ederse devam ederiz. Seviyemizi kabul etmezse buraya bu noktaya kadar getirtirim. Getirdikten sonra da bu noktadan kaldığımız yerden veyahut da güzel bir yenilik varsa, içeriği genişlettilerse onunla beraber baştan tekrar bir bakarız. Neler gelmiş, neler değişmiş diye, oynanışa ne tür yenilikler eklenmiş diye onlara bir bakarız. Oradan devam ederiz. Ama artık Casino Simulator bu bölümlük geçici bir final yapıyor. Bir sonraki bölümlerde artık görüşmek dileğiyle. Umarım izledikleriniz hoşunuza gitmiştir. M.A.T Zamansız Oyuncu kanalına abone olmayı, beğenmeyi, yorum atmayı, paylaşmayı ve çanı açmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Nasıl artıyor görüyorsunuz değil mi?